Herkese merhaba. Ankara Üniversitesi YouTube kanalında Camekan dijital yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor ve Öğretmenler Günü haftasında Öğretmenler Günü özel yayınımızla birlikteyiz. Bu pazar 24 Kasım Öğretmenler Günü ve çok kıymetli bir ismi ağırlıyoruz. Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi Temel Eğitim Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sayın Erten Gökçe bizimle birlikte. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyor, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, önemli bir hafta. Pazar günü Öğretmenler Günü ve siz de çok kıymetli bir eğitimcisiniz. Bugün hem ilkokullarda verilen eğitimin önemini konuşacağız. Hem iyi bir öğretmen nasıl olur, nasıl yetiştirilir? Sizin fikirleriniz tabii ki çok kıymetli. Bunları merak ediyoruz. İsterseniz hemen sohbete başlayalım. Bir seminerinizde demiştiniz ki hocam, öğretmen bir güneş gibidir. Hayatımıza ışık saçan bir güneş aslında hepimizin hayatında çok önemli, özellikle ilkokul öğretmenlerimiz. Neden, neyi ifade etmek istediniz bu cümlenizle? İsterseniz sohbeti buradan başlatalım.
Öğretmenlerimiz geçtiği yerlerde güçlü izler bırakan bir meslek grubunu oluştururlar. Bireyler üzerinde, yani öğrencilerimiz üzerinde kalıcı etkilere sahiptirler. Öğretmen güneş gibidir derken aslında orada ısıtma, aydınlatma, çekim enerjisi gibi boyutları düşünerek bunu vurgulamıştım. Şu şekilde ifade edebilirim bunun açılımını çok değerli izleyicilerimize. Öğretmen güneş gibidir. Çekim enerjisi ile öğrencilerini yörüngede tutacak. Isı enerjisiyle beyinleri ve yürekleri ısıtacak. Işık enerjisiyle karanlıkları aydınlatacak. Dolayısıyla üç tür enerjiden söz ediyoruz. Çekim enerjisi, ısı enerjisi ve ışık enerjisi. Işık enerjisi daha çok bilgilendirme anlamında, geliştirme anlamında. Isı enerjisi o duyguya dokunma, yüreğe dokunma, çocuğu etkileme anlamında. Çekim enerjisi de okulu sevdirme, kendini sevdirme. Yani çocuk sabah kalktığında annesine babasına benim karnım ağrıyor, okula gitmek istemiyorum demeyecek. Okula gitmekten zevk alacak, mutlu olacak ve okul çocuğun gerçekten mutlu olduğu, öğrendiği, deneyimler kazandığı, yeni başarılar tattığı, etkinlikler yapıldığı, oyunların oynandığı bir yer olmalı öğrenci için ki zevkli ve eğlenceli olsun. Ben şöyle diyorum, öğretmenler hem eğlendirmeli hem öğretebilmeli çocuklarımıza.
Peki böyle bir öğretmen nasıl olunur?
Bunun için hani öğretmen olmak isteyenlere, Eğitim Bilimleri Fakültesi'nde öğrenim görmek isteyenlere de belki ışık tutacak bilgiler verelim. Bu bir karakter işi mi? Gerçekten bu işe gönül vermek mi gerekiyor? Siz tabii ilkokullarda eğitim öğretim faaliyetlerini nitelikli bir biçimde yetiştirebilecek eğitimciler, öğretmenler yetiştiriyorsunuz Eğitim Bilimleri Fakültemizde ve pek çok aslında Eğitim Bilimleri Fakültesinde bu yapılıyor ama bunun için ne gerekiyor? Bu bahsettiğiniz gibi bir güneş gibi parlayan bir öğretmen olmak için ne gibi özelliklere sahip olmak gerekiyor ve nasıl bir eğitim almak gerekiyor?
Tabii ki öğretmenlerimizin nitelikli bir üniversitede iyi eğitim alarak yetişmesini son derece önemsiyorum. Ancak öğretmenlerin karakteri, kişilik özellikleri aldıkları eğitim kadar önemli diye de düşünüyorum. Bu konuyu biraz açmak gerekirse, bir üniversitede öğretmenlik eğitimi alan bir öğretmen adayının üç temel alanda yetişmesi gerekiyor. Öğretmenlik meslek bilgisi, alan bilgisi ve genel kültür alanlarında eğitim alması gerekiyor. Dolayısıyla öğretmen hem kültürlü, birikimi olan bir insan olacak, hem öğrettiği alanı, örneğin sınıf öğretmeni ya da okul öncesi öğretmeni ya da Türkçe öğretmeni, o konuyu biliyor olacak, alan bilgisi. Bir de bizim pedagojik formasyon dediğimiz sıkça halk arasında öğretmenlik meslek bilgisine de sahip olması gerekiyor. Dolayısıyla üç temel alanda yetişmeli, iyi bir eğitim almalı. Ancak bunlar yeterli değil. Aynı zamanda öğretmen mesleğini sevmeli, motive olmalı, ilgi duymalı, çocuklarla iletişim kurmaktan ve öğrencilerle birlikte olmaktan mutlu olmalı. Ben şöyle diyorum, bir Çin atasözü var, çok severim onu. Gülümsemesini bilmeyen dükkan açmasın diyor.
Çok doğru. Dolayısıyla çocukları sevmeyen de öğretmen olmasın.
Evet. Evet, çocukları sevmeyen ve gülümsemeyi bilmeyen bir öğretmen adayı da öğretmen olmasın. Başka bir şey olsun. Hangi işte mutlu olabilecekse onu olsun. Öğretmenler çocuklar üzerinde çok güçlü etkiye sahiptirler. Mesela en çok sorduğumuz sorulardan bir tanesi şu: öğretmenin güç kaynakları nelerdir diye sorarız biz sıkça. Öğretmenin 5 tane güç kaynağı var. Birincisi mesleki bilgisi ve uzmanlığı. İkincisi karakteristik özelliği, biraz önce sizin sormuş olduğunuz karakter yapısı, karakteri güçlü ve sağlam olacak, olumlu olacak, yapıcı olacak, işbirliğine dayalı olacak, çocukları sevecek. Üçüncüsü ve en önemlisi Öğretmenin mesleğini yaparkenki iletişim becerisi. Yani bilgi ve uzmanlık, karakter gücü, karakteristik yapısı ve en önemlisi de iletişim gücü. Üç tane temel güçten sonra dördüncüsü mesleğini benimsemesi, sevmesi ve mesleğiyle ilgili olumlu düşüncelere sahip olması. Beşincisi de mesleki motivasyonu. Zaten sevme ile motivasyon da birbirini destekleyen olgular. Dolayısıyla bu beş olgu öğretmeni güçlü yapan parametrelerdir. Dolayısıyla bu gücün sonucunda ortaya bir etki çıkar. O etkinin ne olduğunu söyleyeyim. Öğrenci mutludur, başarılıdır, okula gelmekten zevk alıyordur ve en önemlisi öğretmenini seviyor ve sayıyordur.
Şimdi hocam, öğretmenlik tabii ki aslında doktorluk gibi sadece mesaiyle kısıtlı bir iş değil. Yeri geliyor çocukların özel sorunlarıyla da ilgilenmesi gerekiyor. Özellikle bir ilkokul öğretmeninin, öyle değil mi? Dediğiniz gibi farklı karakterdeki, farklı motivasyonları olan, farklı algı düzeyleri olan öğrencilere birebir ilgi göstermesi, onlarla iletişim kurmayı becerebilmesi gerekiyor. Bunlar çok önemli. Peki ne gibi yaklaşım hataları görüyorsunuz öğretmenlerde veya daha pozitif bir şekilde soralım. Nasıl yaklaşmalı iyi bir öğretmen öğrencilere?
İlkokuldan başlayacak olursak, ki sorunuzda ilkokul odağından başladınız. İlkokul binanın temelidir. Yani çocuk ilkokulda 40 dakikalık süreyi, ders zilini, ödev yapması gerektiğini, derslerde belli sorumlulukları üstlenmesi gerektiğini, hatta eve gittiğinde yapması gereken sorumlulukları ailesiyle paylaştığı, yani bireyin yaşamında son derece kritik yıllar olarak değerlendirdiğimiz yıllar ilkokul yıllarıdır. Dolayısıyla ilkokul çocuğu gelecek hedeflerini oluştururken, okuma alışkanlığı kazanırken, kültürü ve birikimi oluştururken öğretmenin kıyafetinden, iletişiminden, gülümsemesinden, duruşundan, bakışından, beden dilinden, pek çok şeyinden etkilenir ve hatta öğretmeni taklit eder. İlkokul çocuğu.
Rol model, hayatımızdaki rol modellerden biri.
Bu aslında bir nevi ondan ne kadar, bana bir velimiz sormuştu. Her gün çocuğu okuldan alınca sınıf öğretmenini eve gidene kadar taklit ediyor. Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi dedi. Çok iyi bir şey dedim. Çünkü öğretmenini taklit ediyor olması ondan etkilendiğini gösteriyor. Aynı zamanda onun o davranışlarını özümsüyor, benimsiyor. Öğretmenler öğrencilerinin farkında olmadan karakteristik yönden şekillendirirler.
Yani sadece akademik bilgi ve beceri kazandırmazlar. Aynı zamanda çocukların dünyasında yer edinirler. Saçına kırmızı toka takan bir dördüncü sınıfların sınıf öğretmeninin hafta sonu çocukların bir kısmının semt pazarından o kırmızı tokayı alıp en azından yarıdan fazlası aynı tokayı takmıştı diyor. O taktığınız toka bile öğrenci için önemlidir. Dolayısıyla ilkokul çocukları öğretmenleriyle birlikte hayata hazırlanırken öğretmenlerinin tutum ve davranışlarından etkilenirler. Onlarla geleceği şekillendirirler ve en önemlisi öğretmenlerinin başarılarını, öğretmenlerinin hayat hikayesini, öğretmenlerinin yaşadığı olgu ve olaylar aynı zamanda bu çocukların geleceğinde etki yaratır. Örneğin öğretmen, ben kitap okumayı çok seviyorum, her akşam okurum, sizler de okumalısınız dediğinde çocuk eve gittiğinde şöyle söylüyor annesine: anne, öğretmenim de her gün akşam okuyormuş kitap. Dolayısıyla farkında olmadan kendi alışkanlıklarını çocuklara da kazandırır öğretmen. O yüzden biz okulu sadece akademik başarının, derslerin öğretildiği yer olarak değil, sosyal bir öğrenme merkezi, bir gelişim merkezi, aynı zamanda da çocuğun gelecek yaşantısını inşa etmesinin temellerinin atıldığı yer olarak görüyoruz. Burada son yıllarda artan bir sıkıntıdan, bir tehlikeden söz etmek isterim. O da şu, sosyal medya. Yani kitle iletişim haberleşme araçları, internet, cep telefonları, bilgisayarlar, tabletler. Günümüz çocukları o kadar çok bunlara sahipler ki ellerinin altındaki bazı velilerimiz ve öğretmenlerimiz bana soruyor. Hocam yasaklayalım mı? Hayır, yasaklamayalım. Bu teknolojik araç gereçleri kullanımını belli ilkelere ve kurallara bağlayıp sınırlandıralım. Yani okuldan geldiğin zaman, örneğin ilkokul çocuğu için söylüyorum, yarım saat, maksimum 45 dakika telefonunla veya tabletinle oynayabilirsin. Ancak yemekten sonra çalışmak için odana girerken teknolojik aletlerimizi kapatıyoruz ve ödevlerimizi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Tekrar yapıyoruz, ödevlerimizi yapıyoruz ve mümkünse biraz da kitap okuyoruz. Yani sıralama da belli. Tekrar mutlaka pekiştirme için çok önemli. Arkasından ödevler yapılmalı. Daha sonra da 20-30 dakika kitap okunmalı. İlkokul çocukları için söylüyorum bunu daha çok.
Ne kadar güzel aslında, dediğiniz gibi yasaklamak değil ama bir sınır çizmek, kural koymak çok önemli.
Sınır çizmek.
Peki sonraki aşamalarda hepimizin hayatına tabii ki çok önemli öğretmenler.
Evet.
Sonra ortaokul, lise döneminde de işte devreye ergenlik giriyor, üniversite hazırlığı giriyor.
Evet. Büyüyoruz, gelişiyoruz.
Büyüyoruz ve pek çok kişiden duymuşuzdur değil mi? İşte matematiği hiç sevmem çünkü matematik hocam bana takmıştı filan.
Bu anlamda da hakikaten doğru yaklaşmalı değil mi öğretmenler öğrencilere?
Öğretmenler öğrencilerin, yani öğrencilerde şu duygu var. Ben bazen diyor ki matematiği yapamıyorum ya da fiziği yapamıyorum. Yani zaman zaman yapamıyorum ya da yabancı dil öğrenmekte zorlanıyorum gibi olgularla karşılaşıyoruz. Öğretmenlerimiz ortaokul, lisede özellikle bu ergenliğin de gelişimiyle birlikte çocuklar biraz daha çevreleriyle olan etkileşimi arttırıyorlar. Yani daha çok şey bildiklerini sanmaya başlıyorlar. Hatta zaman zaman meydan okuyabilirler de. Karşı çıkarlar, tepki gösterirler, rahatsızlıklarını dile getirirler. Bu kadar ödev mi verilir derler. Ben çok sık rastlıyorum bu tür durumlara. Mesela akşamları telefonu kapatacaksınız demiş öğretmenin bir tanesi lise öğrencilerine. Ben telefonu kapatamam hocam diyor çocuk öğretmene. Ben diyor çünkü diyor oradan diyor bir şeylere bakıyorum, hoşuma gidiyor diyor. Kapatmak yerine belki ders çalışma zamanı ve telefon zamanı gibi zamanlar belirlememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bu noktada şunu vurgulayabilirim. Her eğitim düzeyinde, ortaokul, lise hatta üniversite dahil, derse giren öğretmenler öğrencileri etkiler. Burada öğretmenlerimize, öğretmenler günümüzün de etkisiyle mesleklerini sevdiklerini, öğrencilerine önem ve değer verdiklerini, olumlu ve yapıcı bir yaklaşım içerisinde olmalarını tavsiye ediyorum. Öğretmenlik gerçekten kutsal bir meslek. Çok değer katan bir meslek. Şöyle söyleyeyim, öğretmenin eserine paha biçilemez, değer biçilemez diyorlar. Öğrenciler ve toplumlar öğretmenlerin eseridir. Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak olan sizlersiniz derken, yeni nesil sizlerin eseri olacaktır diye öğretmenlere aynı zamanda bir görev ve sorumluluk vermiştir. Yeni nesili yetiştirme ve hayata hazırlama sorumluluğu. Şunu söyleyeyim, nitelikli öğretmen, nitelikli öğrenci demektir. Nitelikli öğrenci, nitelikli ve önü açık toplum demektir. O da üreten toplum demektir. Üreten toplumda gelişen toplum demektir. Yani eğitimi geliştirdikçe, öğretmenin niteliğini arttırdıkça toplumumuzu geliştirir. Daha sağlıklı, daha mutlu, daha refah dolu bir toplum yaratma yolunda ilerlemiş oluruz diyorum. Unutmamak gerekiyor. Öğretmenler geçtiği yerlerde iz bırakan gerçekten çok güçlü ve etkili bir mesleğe sahiptirler. Öğretmenlerimizle birlikte geleceğe hazırlanırsak çocuklarımız da sağlıklı, mutlu ve başarılı olurlar diyoruz. Yani sadece akademik başarı değil, aynı zamanda sağlıklı ve mutlu olmalarını da çok önemsiyoruz. Bu vesileyle tüm öğretmenlerimizin Ben sadece 24 Kasım'da değil, her zaman Öğretmenler Günü olarak onları hatırlayalım. Onların çocuklarımıza kattığı değerin farkında olalım ve öğretmenlerimize saygılarımızı ve sevgilerimizi sunalım diyorum. Çünkü bir toplum öğretmenlerinin ufku ve ışığı kadar aydınlanabilir ve gelişebilir diyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Biz de baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Şimdiden Profesör Doktor Sayın Erten Gökçe hocamız bizimle birlikteydi. Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi Temel Eğitim Bölüm Başkanı. Hocam çok teşekkürler. Başka bir sohbette buluşmak dileğiyle.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olsun.
Hoşçakalın.